Merhabalar diyelim. Tam önünüzü okumaya çalışıyorken
Huzurlarınızda Alper
evet. Özel bir ödül töreni, neler söyleyeceksiniz bugün Gülben Hanım?
Ee, Gülben Hanım'ı evden çıkartmayı nasıl başarıyorsunuz acaba? Kendisi hiçbir ödül törenine gitmezken.
Çok sevdiğim biri olduğu için.
Derin bir insan.
Evet, katılmayı da çok tercih etmezsiniz ama bugün sizin için de özel olması lazım ki buralara kadar geldiniz aslında.
Evet. Ee, ödül, ödül çocuklar gülsün diye olduğu için benim için çok anlamlı.
Hı hı. Hı hı.
Bugün Dünya Çocuk Hakları Günü. Benim de söyleyecek bir iki lafım var.
Hı hı.
Alper de buna vesile olduğu için teşekkür ederek geldim.
İçeride söylemeden burada alsak o lafları ilk öncelikle.
Yok, içeride <laughs> oraya hazırladık.
<laughs> Gülben Hanım hemen e, sosyal medyayı da çok aktif de kullanıyorsunuz zaten. Özellikle bir sokak sanatçısı çocuğu da yanınıza almıştınız.
Evet.
Son durumu ne oldu? Hemen o izinler çıktı mı? Onu bir soralım ilk öncelikle.
İzinler o kadar kolay çıkamıyor.
Hı hı.
Ee, biraz önce babasıyla konuştuk.
Hı hı.
Ee, okulların açılmasını bekliyorlardı. Bu hafta okullar başladı bugün.
Hı hı.
Ee, bugün eğitimine başladı.
Hı hı.
Ee, biraz uzun bir süreç ama en azından sahipli e, ve çok daha güvenilir ellerde.
Sosyal medyayı da çok aktif kullanıyorsunuz. Yorumlara e, bakış açınız nedir?
Sen benden daha aktif kullanıyorsun galiba.
Evet Gülben Hanım, konuşmayı da tercih etmiyoruz maalesef.
<laughs> Hadi çıkışta konuşalım.